Selamun aleyküm. Ne habersiniz dostlar? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Lafı çok fazla uzatmadan hemen konuya girelim. Bu hafta bit pazarına gittim ve birkaç tane, daha doğrusu bir avuç telefon satın aldım. Onları sizlere göstereceğim. Telefonları göstermeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde bana destek çıkarsanız yeni videolar çekmem konusunda bana motive olursunuz ve destek olmuş olursunuz açıkçası. O zaman çok fazla uzatmadan gelin aldığım telefonları teker teker göstereyim sizlere. Şöyle 4 tane telefonumuz var. Ya sanırım bir tane daha telefon aldım da o nereye koydum bilmiyorum. O sebepten dolayı onu gösteremeyeceğim. Şimdi teker teker başlayalım. Evet, ilk telefonumuz şöyle iPhone 6 dostlar. Şunları kenara koyalım. Adama iCloud var mı dedim. O da bilmiyorum dedi. Ben de arkasındaki e-mail numarasından kontrol ettim ve baktım ki iCloud yok. Dedim tamam abi, hani ben bunu satın alacağım. İlk başta 400 mü öyle bir fiyat biçti bana. O adamın yanına ben takipçilerimle gittim. Orada 3 tane mi 2 tane mi ne takipçim vardı, beni buldular. Onlarla birlikte gittim. Kimdi hatırlamıyorum da kusura bakmasınlar. 400 dedi ve ben dedim 200 TL verirsen alırım dedim abi dedim. O da tamam dedi. 200 TL'ye ben bu cihazı satın aldım. Daha sonrasında eve getirdim ve yazılım attım dostlar. Bilin bakalım ne oldu? Telefonumuz açıldı. iCloud falan yoktu zaten. Ekranımızda şöyle bir tane kırık var. Tam olarak ekranda bir problem yaratmıyor ama bazen ekranımız basmıyor. Yani bazı yerlere böyle sapıtabiliyor. Ama genellikle düzgün çalışıyor dostlar. Sessiz alma tuşumuz bazen çalışmıyor ama onun dışında bir problem yok dostlar. Çalışıyor yani diğer tuşlarımız falan. Şöyle görmüş olduğunuz kitleme tuşumuz falan her şeyimiz çalışıyor. Dostlar bu cihazda şöyle bir problem var. Ne yazık ki yurt dışı. Fakat her yıl boyunca 4 ay kullanabiliyorsunuz. Ben hattımı taktım. Şu an içerisinde hattım var. O konuda bir problem yok. Şöyle ayarlara falan baktığımız zaman ise bu cihaz 64 GB dostlar. Yani bu gayet güzel. 64 GB olması bayağı iyi. Alırsın abi, hani böyle YouTube'a falan video da çekebilirsin bu cihaz üzerinde. Çünkü kamerası yine fena değil ve gayet güzel videolar çekeceğini ben düşünüyorum şahsen. Cihazımız bu şekilde dostlar. Anlatılabilecek çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi sadece gigabyte'ının yüksek olması beni tatmin etti. Bu arada içerisine ben baktım. Gayet temiz dostlar. Öyle işte plakaları falan her şeyi yerinde. Yerli yerinde. Bataryası bile tertemiz duruyor. İçerisinde ufak tefek tozlar vardı. Fakat ben onları temizledim. Şöyle kamerası falan da çalışıyor. Öyle bir problem vesaire yok. Ön kamera falan baktığımız zaman ön kameramız da güzel çalışıyor. Zaten bunun inceleme videosunu çekeceğim yakında. Eğer gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz efendim. Şimdi bunu kapatalım ve kenara alalım. Evet, ikinci telefonumuz lg g5 dostlar. Bunu ne zamandır istiyordum. Yani daha öncesinde bir defa elime geçti ama öyle çok fazla deneyimim olmadı şahsen. Belki çalışır diye aldım. Ekranımız şöyle görmüş olduğunuz gibi kırık. İlk başta aldığımda zaten tepki vermiyordu. Hatta şöyle söyleyeyim dostlar. Şu alt kısmının bataryası tutmuyordu. Yani burası tam olarak oturmuyordu. Ben buraya bant yapıştırdım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu buradan çıkıyor. Daha sonrasında bir şekilde oturtturdum bataryayı ve buraya da bant yapıştırdım. Şu an şarj olmasına falan bir problem yok. Şarj oluyor. Bu arada parmak izi bakın çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi parmak izi oldukça hızlı bir şekilde çalışıyor bu arada. Bakın şöyle dokunuyorum. Çat diye açılıyor abi. Öyle hiç teklemiyor. Ekranımızda şöyle lekeler var dostlar. Yani kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama ekranımız baya böyle lekeli bir ekran. Üstü zaten kırık. Söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Bir de kamerası çalışmıyor dostlar. Bakın şöyle kameraya girdiğiniz zaman ne yazık ki durduruldu. Cart curt bir şeyler söylüyor.
Bu şekilde girmiyor kameraya ne yazık ki. Fakat şöyle bir tane uygulama indirdim, Open Camera diye. Bu kamerada çalışıyor. Ama muhtemelen ana kamerası çalışmıyor ve ikinci kamera çalışıyor dostlar. Evet. Şu ana kamera olması lazım. Ana kameramız ne yazık ki çalışmıyor. Ön kameramızda bir problem yok. Ön kameramız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Onun dışında bir problem daha var. E-mail numarası kayıtta değil. Yani kapanmış. Bir yıldan dolayı. Bir yıl boyunca hat takmayınca maalesef ki yeni cihazlar artık kapanıyor. Böyle bir kanun gelmiş. Keşke gelmeseydi ama yapacak bir şey yok dostlar. Görmüş olduğunuz gibi beyaz ekranda daha fazla belli oluyor. Artık içerisinde su mu kaçtı tam olarak emin değilim ama sapsarı duruyor bu tarafı. Şu tarafları yine fena değil. Wi-Fi'si, Bluetooth'u vesaire her şeyi çalışıyor. Üçüncü ürünümüze geçelim. Evet, şöyle bir tane telefon. Bu Meizu'nun M6T modeli. Bunu da sadece Meizu olarak aldım dostlar. Baktım Meizu telefon. Bunu da satın aldım. Hep bu arada dostlar şunu unuttuk. G5'i ben 80 TL'ye aldım. Haberiniz olsun. Fiyatını <laughs> söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın. Bunu da dostlar 310 TL'ye satın aldım. Bunun iki tane hat girişi var ve iki hat girişi de sağlam. Yani kayıtlı. Fakat dostlar bu telefon sanırım bataryası şişmiş. Şöyle görmüş olduğunuz arka kapağı şişmiş böyle. Bataryadan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben. Şarjı çok hızlı bitiyor. Ve kapanıyor bazen de, ısınıyor ısınıyor bir şeyler oluyor. Muhtemelen bataryayla ilgili bir problem var. Bunu da 310 TL aldık. Yani 310 TL biraz pahalı gibi geldi bana. Ama yine de içerisinde 3 GB'lık RAM ve 32 GB da hafıza var yani. Fena da değil bu cihaz. Hala kullanılabilir yani. Keşke bataryası şiş olmasaydı ama bataryası ne yazık ki şişmiş. Ona o konuda <laughs> yapacak bir şeyimiz yok. Hatta şöyle şiştiğinden dolayı şu kenardan ekranı hafiften böyle yukarı doğru kaldırmış. Yani muhtemelen siz göremiyorsunuz ama şöyle kenarda ışıklar var. Yapacak bir şey var mı? Maalesef yok. Bunu da şöyle kenara alabiliriz. Zaten anlatılabilecek çok fazla bir şey yok. Dördüncü ürünümüz bir tane telefon dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. I Apple'dan çakma, X Sony'den çakma. Bunu teknoloji atallanan adam da söylüyordu. Neyse bu cihaz çalışıyor. Fakat şöyle bir problem varmış dostlar. Ben bunu aldığımda bilmiyordum. Soket kısmındaki bacağın teki düşmüş. Kopmuş yani. Ben buraya tabii ki kablo falan sıkıştırdım. Şu an çalışıyor. Ama bunu buradan çıkarttığınız zaman muhtemelen daha çalışmaz. Hani oraya tekrardan bir kablo mablo sıkıştırmanız gerekecektir. Ben bunu 50 TL'ye satın aldım ve görmüş olduğunuz gibi cihaz çalışıyor. Bataryası yoktu bu arada. Ben kendi elimdeki bataryayı taktım. Kamerası vesaire çalışıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ama tabii ki çok kötü çekiyor. Benim bunu alma sebebim aslında şuydu. Bunda televizyon var dostlar. Harici antenli bir televizyon var. Ama antenli televizyon doğru düzgün çalışmıyor. Hatta hiç çalışmıyor. Karıncalar böyle halay çekiyor. Sanırım anteni mi artık temas etmiyor? Yoksa farklı bir durum var? Emin değilim. Keşke çalışsaydı. İyi olabilirdi. Belki dışarıda denesek çalışabilir. Televizyonu çekseydi muhtemelen tam asker telefonu olabilirdi. Bu da bu şekilde. Evet, benim kendi işime yarayacak bir malzeme daha aldım. Bir tane tripod. Evet, şöyle çanta halinde. Şurası biraz yırtılmış bu arada. Yapacak bir şeyimiz pek yok. Bunu ben 100 TL'ye satın aldım dostlar. Bunlar internette çok pahalı. Dostlar bu tripodlar kalın bacak olduğundan dolayı bayağı bir pahalı. Ben internette gördüm. 500 liraya da var. 1000 liraya falan da var. Bayağı böyle fiyatları değişiklik gösteriyor.
Fakat bu tripodda bir problem var dostlar. O da şu uç kısmı. Buradaki malzemelerin bazıları kırılmış. Yani burayı artık nasıl sabitleyeceğiz bilmiyorum ama sanırım şurayı çıkarsak başka bir şey takabiliriz diye düşünüyorum ben. Gayet güzel bir şekilde kullanacağımızı ben düşünüyorum şahsen. Şuraları böyle sünger kaplı. Şu an tam olarak sizlere gösteremiyorum ama gayet kaliteli bir tripod. Evet, son bir ürünümüz daha var dostlar. Bunu aslında videonun en başından beri görüyorsunuz ama muhtemelen fark etmediniz. Evet. Kolumdaki saat dostlar. Bunu da bu hafta satın aldım ve sanırım 350 veya 300 TL'ydi. Şu an tam olarak hatırlayamıyorum dostlar. Öyle bir fiyata satın aldım ben bu cihazı. Görmüş olduğunuz cihazımız çalışıyor ve çalışmasında hiçbir problem yok. Bir tek şöyle bir problem var. Şarjı biraz hızlı bitiyor. Normalde işte 20 gün falan gitmesi gereken şarjı ya da 15 gün gitmesi gereken şarjı 5 gün anca gidiyor abi. Bu konuda biraz üzüldüm şahsen ama onun dışında cihazda hiçbir problem yok. Hatta çok az kullanılmış. Şöyle göstereyim sizlere. Kordonu falan oldukça temiz. Biraz kolum böyle sıkmış ama <laughs> yapacak bir şey yok. Oldukça temiz dostlar ve şarj aleti de vardı. Şarj aletiyle birlikte aldım. Şarj aletimiz de burada. Bu da yine sıfır gibi, yani çok az kullandığı belli yani. Alıyorsunuz bu saati, buraya takıyorsunuz ve şarj edebiliyorsunuz. Ben normalde Mi Band 5 kullanıyordum fakat ondan artık sıkıldım. Yani bu da zaten Xiaomi'nin bir modeli. Hatta bunun modelini sizlere söylüyorum. Bunun modeli Mi Watch Lite olarak geçiyor. Ve internete baktığım zaman hani 1800'e satan da var, 1000 TL'ye satan da var. Yani ben her türlü kârdayım dostlar. Sonuç olarak 300 TL'ye mi 350 TL'ye mi öyle bir fiyat aldım. Ne kadar gider bilmiyorum ama muhtemelen bir yıl falan kullanırım diye düşünüyorum ben. Sizce iyi mi yapmışım, kötü mü yapmışım? Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Abone olup videoyu beğenmeyi ve kanala destek çıkmak için yorum yapmayı da unutmayın. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa Instagram üzerinden bana sorabilirsiniz. Emrys.58. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle kalın. Bay bay.
Eğer bunu dinliyorsan hala abone olmadığını biliyorum. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Sana abone ol demiştim ama nedenini söylememiştim. Cevabı çok basit. Telefonunun şifresini biliyorum ve onu geri almak istiyorsan bir oyun oynamalısın.